on birinci sınıf fizik birinci dönem birinci yazılı örnek soruları birinci senaryo. Doğu yönünde V büyüklüğündeki hız ile giden K aracındaki gözlemci L aracını kuzeye doğru V, M aracını doğuya doğru V hızıyla gidiyormuş gibi görüyor. Buna göre M aracındaki gözlemci L aracını hangi yönde hangi hızla gidiyormuş gibi görür. Biz buradaki hızın vektörel büyüklük olduğunu biliyor muyuz? Evet, hız vektörel büyüklüktür. Bunu X ve Y bileşenlerine ayırabilir miyiz? Evet, ayırabiliriz. O zaman bunları X ve Y bileşenlerine ayırarak çözmeye çalışalım. Şöyle X ve Y diyelim. Doğu yönünde V büyüklüğündeki hız ile giden K aracı. Şöyle bir de yön belirtelim. Şurası doğu. Sayı doğrusu gibi düşünürsek burası artı. Burası batı. Bu taraf eksi. Bu taraf kuzey. E, Kartezyen koordinat sistemi gibi düşün. Burası artı. Güney tarafına da eksi. Güneye gidiyor dediğimiz zaman eksi koyacağız. Kuzeye gidiyor dediğimiz zaman artı diyeceğiz. Doğuya gidiyor dediğimiz zaman artı. Batıya gidiyorsa eksi koyacağız. Ve e, doğu yönünde V büyüklüğündeki hız ile doğu neydi? Artı. Artı V. E, doğu yönünde gidiyorsa yani artı x yönünde ne yapıyor? V ile gidiyor. X bileşeni yok. Sıfır. Kim bu? K. K aracındaki gözlemci, K bu arada neymiş? Gözlemciymiş. Yani gözlemciler ne yapıyordu? Sona yazılıyordu. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Bak şuna dikkatinizi çekerim. Gözlemciler hep sona yazılır. K aracındaki gözlemci, K gözlemci L aracını kuzeye doğru V hızıyla gidiyormuş gibi görüyor. L aracını kuzeye doğru, yani V, L eksi V K'yı kuzeye doğru gidiyor. Kuzeyin yönüne artı. Artı V ile gidiyormuş gibi görüyor. X'te bir alakası yok. L aracını kuzeye doğru V, M aracını doğuya gidiyor görüyor. Kim görüyor? K. K'yı yine ne yazıyorum? Sonu sona yazıyorum. M aracını nereye doğru gidiyor görüyor? Ee, kim? K aracı. M aracını doğuya doğru. Doğu ne? Artı. Artı V ile gidiyormuş gibi görüyor. E görsün. Buna göre M aracındaki gözlemci, M aracındaki gözlemci, gözlemci sona yazıyoruz. L aracını V L eksi V M L aracındaki, e, M aracındaki gözlemci L aracını hangi yönde hangi hızla gidiyormuş gibi görür. Yani bize bunu soruyor. Yani V L eksi V M'yi bulacağız. Şu verilenlerden bakıyoruz. Acaba ben bu verilenlerle nasıl bir işlem yaparsam V L eksi V M'yi bulabilirim diyoruz. Yani burada tamamen matematiksel bir düşünce içerisine gireceğiz. V L eksi V M'yi elde etmeye çalışacağız. Eksi V M elde edeceğim için şunun önü bunu eksiyle çarparım. Tamam mı? Bunu eksiyle çarparsam bu ne olur? Artı olur V K. Buradaki V eksi olur. Sıfırı da eksiyle çarpmama gerek yok. Böyle olursa hatta K hiç kullanmam, kullanmama bile gerek kalmıyor. Eksi V K ile artı V K birbirini götürüyor. E, V L ile de V M'yi vektörel olarak toplarsak V L eksi V M, e, bunlar e, toplayalım buralarda eksi V. Burayı da topladığımız zaman artı V. Yani V L eksi V M demek X yönünde eksi V vektörü olacak. X yönünde eksi V neresi? Eksi V batı yönünde olacak. Batı yönünde büyüklüğü V olacak. Bir de e, artı V, yani artı neresiydi? Kuzey yönünde büyüklüğü yine ne olacak? V olacak. Bileşke kuvvet ne oluyordu? Bunların bileşkesi oluyordu. Yani iki tane vektör birbirine eşit ve aralarındaki açı doksan derece ise bileşkesi ne oluyordu? V kök iki oluyordu. Demek ki bizim e, aracımız e, M aracındaki gözlemci L aracını e, V kök iki hızıyla hangi yön burası? Bu taraf batı, bu taraf kuzey, kuzey batı, kuzey, kuzey batı yönünde e, V kök iki hızıyla hızıyla gidiyormuş gibi görür. Diğer soruya geçelim. Yine bu öğrenim çıktısıyla ilgili olduğu için aynı düzlemde hareket eden X ve Y araçlarının hız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre X aracı Y aracını, yine X aracı ne burada? Gözlemci. X aracı Y aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür. Şimdi burada ikinci metotta biz şunu yapmıştık ya, baş başa göz göze demiştik. Zaten ilk bu iki vektör baş başa verilmiş. Ve biz ne yapacağız? Göz göze. Göz göze kimin gözünden? Gözlemcinin gözünden gözlenenin gözüne doğru çizeceğiz. Nereden çıkacak bu? Gözlemcinin gözünden çıkacak. Yani gözlemci X ya, buradan çıkacak. Şu vektör bizim bağlı hızımız. Yani X aracı Y aracını şu kırmızı çizgi yönünde ve büyüklüğünde görür. Bu kırmızı çizginin yönü ve büyüklüğü nedir? Bu da artık fizikten çıkıyor. Burada da matematikçe düşünmemiz gerekiyor. Şimdi matematiği kurdalayacağız buradan ve bu şu uzunluğu bulmaya çalışacağız. Birazcık geometri ile ilgili. Ee, şurada otuz yedi dereceyi göreceğiz. otuz yedi derece bize hemen e, üç dört beş üçgeninin ipucudur.
Ve bir de on vermiş. V Y hızını da on vermiş. Şuradan bakarsanız arkadaşlar şu üçgeni şöyle biraz kalın da çizeyim. Şu üçgen üç dört beş üçgeni, yani şurası otuz yedi derece. Yatayla yaptığı açı otuz yedi derece. Şurası on. Burası doksan. Dolayısıyla burası da elli üç olur. E bu üç dört beş üçgeni ise o zaman bu e, kenarlar nedir? üç, dört, beş ya da altı, sekiz, on. Şurası otuz yedi derecenin karşısı altı. E, elli üç derecenin karşısı sekiz. doksan derecenin karşısı da on olacak. Şurası da şu uzunlukta on. Yani ben şu e, vektörü bileşenlerini ayırdığım zaman şu parçası sekiz, X parçası sekiz, Y parçası kaç oluyor? Yani şu parçası altı oluyor. Şurası şu uzunluk altı olur. Şöyle gidersem yani şu uzunlukla şu uzunluk altı oldu. Peki burada ne? Ha, şu uzunluk da iki. Şurası da iki. iki de bura var. O zaman şuradaki uzunluk, şu komple şuradaki uzunluk kaç olur? altı, iki daha sekiz olur. Yani onu şöyle göstereyim. Şuradan şöyle çizgi çizeyim. Şu uzunluk sekiz oldu. sekiz. E şu uzunluk da sekiz. Yani şurası sekiz değil mi? Burası da sekiz oldu. Geriye ne kaldı? E, şu uzunluğu bulmak. E, o zaman iki tane vektör var elimde ve ikisinin büyüklüğü de aynı. sekize sekiz. Aralarındaki açı dokuz. O zaman şu uzunluk ne olur bize? Büyüklüğü kök iki çarpı sekiz. Yani sekiz kök iki. sekiz kök iki olur. Yani şurası sekiz. Burası da sekiz. Aradaki açı doksan derece. Bunların bileşkesi ne olacaktır? sekiz kök iki olur. E, ne demek sekiz kök iki? Yani bu, tam burası sekiz. Yani bu taraf hangisi? Doğu. Doğu yönde sekiz. E, şurası doğu. Şu yukarı doğru olan ne? E, yukarı doğru olan kuzey. Kuzey yönü de sekiz. Tam ikisinin arasında gidiyormuş gibi görüyor. Demek ki bu. Burası da sekiz. Şöyle bunların bileşenlerini ayrı alırsak, paralel kenar yöntemi gibi düşünürsek. Şurası sekiz. Şurası da sekiz. Tam ikisinin ortasında gidiyor. Yani e, şurası kuzey, buraya da doğu demiştik ya. O zaman burası kuzey doğu. Kuzey doğu yönünde sekiz kök iki büyüklüğünde bir hızla gidiyormuş gibi görür. Buna göre X aracı Y aracını kuzey doğu yönünde sekiz kök iki büyüklüğünde bir hızla gidiyormuş gibi görür. Videoları fazla uzatmadan kısa kesmek istiyorum. Bundan sonraki sorular için de yeni bir video hazırlayacağım. Kısa, kısa sıkılmadan izleyeceğiniz videolar olur diye düşünüyorum.